Yavuz. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Erdem abi.
Hepimize, hepimize var. Sen nasılsın?
İşte hala olanların şokunu yaşıyoruz. Herkes perişan.
İyisiniz değil mi? O manyak size bir şey yapmadı.
Yok. Eylem sağ olsun. Ama yeğenimizi alıp gitti.
Bulacağız.
Sen nasılsın?
İşte nasıl olayım? Hangi birine üzüleceğimizi şaşırdık. Karabatak'a mı üzülelim, Hafız'ın bebeğine mi?
Ateş Acar'ın yakınları siz misiniz?
Biziz.
Ameliyat iyi geçti ama kalbe yakın bölgede ciddi hasar var. İlk 24 saat önemli.
Yani hayati tehlikeyi atlattı mı?
Dirençli bir hasta. Biz de elimizden geleni yaptık. Şimdilik uyutuyoruz. Uyandırdıktan sonra tetkikleri yapacağız.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Günaydın.
Uyumadın mı sen?
Aklım hala annemlerde.
Aramadın değil mi hiç?
Aramadım. Zaten arasam da bir şey söylemeyecek biliyorum. Of. Su ben dayanamıyorum. Çaylak mı?
Yabancı bir numara ama. Efendim?
Boncuğum.
Feyzullah. Allah'ım neredesin? İyi misin? Öldüm meraktan.
İyiyim boncuğum, merak etme.
Hafız abinin çocuğu kaçırıldı. Hastaneyi bastılar. Vallahi öldük burada meraktan.
Dur dur, sakin ol. Her şey üst üste geldi zaten. Biz de bilmiyoruz daha bir şey.
Neredesin peki şimdi? İyi misin?
Hastanedeyiz.
Hastanede mi? E ne işiniz var orada? Haberlerde bitti dedi her şey.
Ne haberleri boncuğum? Biz daha yeni geldik hastaneye. Ateş abi vuruldu.
Ne?
Ne olmuş? Neden hastanedeler?
Ateş abi. Ateş abi vurulmuş.
Ateş mi? Ne diyor, saçmalama. Alo Feyzullah, ben Nazlı. Ateş mi vuruldu dedin?
Evet. Ama iyi yani ameliyatta. Ben de öyle küt diye söylemiş oldum.
Tamam, tamam, siz şimdi neredesiniz?
Devlet hastanesindeyiz.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Ben de geliyorum Nazlı'yla, tamam mı?
Hiç iyi olmaz. Nazlı da gelmesin bence. Erdem komutanım daha burada.
Feyzullah artık çok geç geliyorum.
Kendiniz bilirsiniz o zaman.
Ama ona bir şey olursa ne yaparım ben?
Nazlı sakin ol, iyi olacak.
Nasıl olur böyle bir şey ya? Nasıl olur böyle bir şey?
Gel.
Ateş. Ateş, nasıl kıydılar sana? O adi şerefsizler. Pardon, pardon, acaba onu görebilir miyim?
Maalesef.
Bakın benim onu görmem lazım. O benim sevgilim.
Anlıyorum hanımefendi. Şu anda göremezsiniz. İsterseniz doktoruyla bir konuşun.
Nazlı. Ya bak Bahar'ı arayalım. Bahar doktor değil mi? Bize yardımcı olur.
Tamam.
Nazlı.
Bahar.
Tamam, tamam sakin ol.
Ateş iyi mi? Yaşayacak değil mi?
İyi, iyileşecek. Ameliyattan şimdi çıktı. Yoğun bakımda kalması lazım.
Kim yapmış peki? Neden yapmış?
Bilmiyorum. Çolak galiba.
Neden bana hemen haber vermedin?
Erdem abi yanındaydı. Sana haber verseydim her şey Arap saçı olacaktı.
Umurumda bile değil Bahar. Babam beni dünyanın öbür ucuna gönderse de umurumda bile değil, anladın mı? Ben sadece Ateş'i görmek istiyorum.
İmkansız. Yoğun bakımda.
Bak Bahar, sen doktorsun. Bir şeyler ayarlarsın. Ne olur bir dakikacık yanına gireyim. Lütfen sadece bir dakika.
Tamam. Tamam, bir doktoruyla konuşacağım. Siz burada bekleyin.
Ateş. Beni bırakıp gitmeyeceksin değil mi Ateş Açar? Çünkü gidersen arkandan ben de gelirim bilmiş ol. Beni duyuyorsun biliyorum. Seni çok seviyorum. Sana söz veriyorum. Sen uyanınca her şey düzelecek. Babam bizi affedecek. Mutlu olacağız Ateş. Birbirimizin olacağız. Ne olur uyan Ateş. Ne olur iyileş. Hadi Ateş.
Nazlı. Nazlı. Hadi artık gitmemiz lazım.
Ben burada kalacağım.
Ama annenle baban gelebilir.
Umurumda değil.
Nazlı. Bak. Bu durum herkes için çok zor. Ne yaşadığını çok iyi biliyorum. Ama bak, böyle yaparsan durum daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak.
Bence de Bahar haklı. Gidelim, yarın sabah tekrar geliriz, olur mu?
Hem ben doktorla konuştum. Durumu iyi. Uyanır uyanmaz ilk seni arayacaklar.
Sanki onu gözümün önünden ayırırsam bir şey olacakmış gibi geliyor.
Canım benim. Merak etme. Çok iyi olacak.
Uyanmazsan seni gebertirim Ateş Açar.